yatarsız canlar! Kalkın! Kalkın da görün dünyadakilerin halini! Her gün gökten yıldız kayar gibi biri kayıyordu aralarından. Ne sizden haberleri var ne de sizin gibi olacaklarından. Bakmayın üzerinize kapanıp da döktükleri gözyaşlarına. Daha mezarlık duvarını çıkmadan kuyu verir gözlerindeki yaşlar. Ağlarken verirler. Önemli ölmez diyerek. Hiç olmadık yerde çene çalıp saatlerce zaman öldürürler de size bir fatiha gönderecek kadar zaman bulamazlar. Bu toprağın üstü varsa bir altı vardır derler de bazen hiç düşünmeye yanaşmazlar ne kız. Sizler bu duvarın içinde kopmasını beklerken kıyametin onlar duvarın dışında ölümsüzlüğün sırrının bulunmasını beklerler. Üç günlük seyahatte bile valizlerini tıka basa doldurup hazırlık yaparlar da gün süreceği belli olmayan seyahatleri için hazırlık yapmaya bile gerek görmezler.